Bitti. Gel gel. Kısa Little Nightmares animasyonu var. Tolu'nun bu şarkısını iki kere atmışsınız. Bu ne? Yeni çıkmış. Acaba Tolunay Ören'in benim klonum olduğunu ne zaman anlayacak?
Kızım hayır. <laughs> Yani surat ve tip ve burun olarak. Kızım balık göz dokuzuncu ayıyla geldi. Hemen hemen dokuz ay mı pok. Ama benim doğum günümde kutla gelmedi. yirmi altı lan. Doğum günün yirmi altı Mart'mış, kaçırmışsın. Niye yazmadın? dokuz ay için çok teşekkür ederim. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Hayloa, Çakma Mert. Mert çok teşekkür ederim yarım yıl. Öpüyorum.
Yalan söyleme yarımı ye İbo. Yalan yalan söyleme yarımı ye İbo. Yalan yalan söyleme yarımı ye İbo. Yarımı ye İbo.
Wow.
Yarımı ye. Nasıl oldu sana götten bastım. Yalan
Wow.
nasıl oldu sana götten bastım.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Yalan
Erkek adam dedigin boy dans eder örnek alinsin izlemeden Vansçenin
Yine yirmi lira.
döner başım yine götten basarım sana.
sokumun posasını.
Çünkü götten basarım sana.
Göstermen rica edilir.
Çünkü götten basarım sana. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk verir rap, verir rap, verir rap, verir rap, verir rap. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk verir rap, götten verir. İnan sana götten basamıyorum.
Şimdi Tolunay Ören'e de aa küfür ediyor demek çok garip bir tepki olacak. Yani <laughs>
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
evet.
Atmadım bunu da gelemiyordum yayınlara.
İlginç bir vibe. Ama bana küfür edince nedense böyle bazı insanlar küfür edince hani oha küfür ediyor falan diyor. Tolu küfür ettiği zaman nedense sadece böyle normal bir şey diyor gibi geliyor. Bilmiyorum, çok ilginç bir senaryo. Evet. Kendisini de çok tanımıyorum ama çok az bir diyalogumuz geçmişti. Normal konuştuğumda ana bacı sövmedi bana. O yüzden bence normal hayatında hiç küfür... Hayır. Yorum yapmayacağım daha fazla. Boş boş. Aksat hoş geldin.
Kızım. Allah Fan Club Lorraine'e subedit.